Raindrop, drop top, drop top, smoking up, cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up over the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust nobody, quick the trigger. Nobody call up the gang and they come and get gang. Cry me a river, give you a tissue. Bad and bullshit, bad. Cooking up dope with a Uzi. My niggas are savage, ruthless. We got thudders and 100 rocks too. My bitch, raindrop, drop top, drop top, smoking up.
Evet dostlar, hepiniz yepyeni bir tarım vlog videosuna daha hoş geldiniz. Aslan Tümosan'a bindik. Çakarımızı yaktık. Ramork takacağız şimdi, bir iki tane daha ramork takmamız gerekiyor. Bugün adam gibi biçerdi var artık göstereceğiz. Esasında video girişi yapmıştım da. Şuradaki geçenki malum videodaki şeyi gördünüz. Onu temizlemek için falan yeniden yaptım şimdi. İnşallah güzel olmuştur bu da. Bir daha uğraşmayız. Neyse işte dediğim gibi iki tane daha veya bir tane daha ramork takacağım. Daha sonrasında araziye giderken devam edelim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın bu arada. Gençler şimdi tarlaya geldik. Biçer biçiyor işte, burayı biçmiş. Şimdi de burayı biçiyor. Şöyle 3 tane remork yaptık biz de. Cevahir'e taktık geldik. Biçer biçiyor dayı. Sırada bekleyenler falan var şurada. Ama motoru yetiştir. Depo boruyu açıyor. Geliyor gönlümün efendisi. Eyvallah! Aha! Var ol sen. Armans. Daha ilk depo mu lan? Lan ne ettik? Tarlayı bitirmişsin. Çadırdayız sağa sola örtmeye.
Aslan Timo sanki. Öf, şu tarafa da şey geliyor. Heh.
Abi sana WhatsApp'tan şu Ducato'nun Ankara'ya gidecek de. Attım markalarını. Ne abi?
Usta maşallah.
Ha, görmedim ben onları, tamam oğlum. La <laughs> tamam hadi. Alo, telefon çekmiyor. Aynen.
Teoman dayı ne ettin lan? Tarlayı bitirmişsin.
Abi yok yok gene yok gene.
Bakalım biçime devam. Dediğim gibi 3 remork geldik. Bir remork yeni doldurduk. Devam, devam, devam. Bura bizim değil. Burayı biçtikten sonra tekrar bizim araziye geçecek biçerler. Oradan da şu iki remorku doldurup gitmeyi planlıyoruz bakalım. İnşallah rüzgar sesinden de şey etmiyordur ha.
Elimle karaltılıyor ya biraz. İnşallah faydası oluyordur. Aa, orada da bir tane biçerde çalışıyor. Orada da 580 var. Bu 50-70. Teo amcamız var orada. <laughs> Ne oluyor lan? <laughs> Oha, o ne lan kocaman? <laughs> Ne korktu lan? Şerefsizim yerinden sıçradın lan. O ne lan? Dur göstereyim. Dur kameraya göstereyim değil.
Bak.
Lan atma bana doğru lan.
Sen şuralara.
Evet, 2023 harman sezonu için ne düşünüyorsunuz Gökhan Bey?
Vallahi sulamadan falan aldık dayı, çok güzel. Allah bin bereket versin. Allah olmayan dostlara eşe dosta versin.
Amin amin.
Görüyorsun kız altında çalışıyoruz dayı.
Daha ne istiyorsun lan? Kabinli motorun var. Telefonun var elinde.
Klimayı açacaksın da mazota zam geldi vallahi sorma ya.
<laughs>
Klimayı da açamıyorum.
30 milyon olmuş. <laughs> Dün aldım 30 milyonun 30 kuruşu, bugün bir daha vardı işte.
Ben vallahi arabaları doldurdum dayı. Bin lirayla doldu. Allah bereket versin.
Ne oldu lan içeri?
Bir çe conta yaktı.
Ya aman da bir şey çıkarmasın lan. Yürü bize gidelim, ne diyor bu motor ya? Yürü şuraya çekelim.
Nereye çekeceğiz? Oradan geçemeyiz ki.
Nereden? Şuradan mı dolanacağız içeri geri?
Şuradan tarlanın içinden geçmişiz.
İyi mi?
Direkt zaten sergine girer oradan.
Malay sıçtı herhalde dayı biçer.
Ya değiştiriyor. Çay değişiyor.
Demek o öbür 580'den bunların ne?
3 tane var bunlardan.
Allah'ın aşkına. Üçlemiş değil mi?
Biri şeyde, Gebecelerde, biri Gaza'da, biri burada.
O zaman şu bunların değil. Şurada çarşı.
Ya o değil.
Ha ne var yani? Teyyar hurdacılık farkıyla bir tane biçer alıyor sen.
Ya ben biçer ihtiyacım yok.
<laughs>
Şunu bir arayayım ben.
Kimi?
Aa, telefona bak lan!
Evet gençler. Biçime tam gaz devam. Şurada az bir yeri kaldı işte biçerin. Buradan tekrar bizim araziye geçeceğiz. Orada da biçilecek biraz yerimiz var işte, bir kadar daha var. Orada da iki remorkumuzu doldurup eve doğru yol alacağız. Zaten buradan sonra iki tane bile tarlamız kalıyor yani. Harmanı bitirmeli oluyoruz. Dediğim gibi bir tane biçer videosu anca çektik dayı size, niye dedin? Ne oluyor lan? Dedi ki pil seviyesi ikisi tamam. Şarjım bitiyor. İçeri cayırda diyor dayı. Şöyle yaklaşalım biraz. Biçerlerin yanına biniyorum da telefon niyeyse çok seste çok boğuk bir ses veriyor. Hani biçerin yanına bindiğimde konuşsam bile anlamayacaksınız. O yüzden dışarıdan şöyle güzel güzel işimizi yapıyoruz reis. Malay canını çıkarıyor yalnız şeyin biçerin. Orası yulaf, buğday, bir de fi 3 karışık şeyin yani mahsulü dayı. Orası 3 şey farklı farklı. O yüzden öyle yani. Aslan Timo da burada böyle benim altında gölgede oturuyor şimdi. Gördüğünüz gibi de öndeki ramorku doldurduk. Fazla balık sırtı etmeye gerek yok. Arkada iki ramorkumuz daha var işte dediğim gibi. Totalde ne kadar yer biçeceğiz? Hemen hesaplıyorum. 20-25 dakika kadar yer var işte bizim burada. Onu biçeceğiz. Yolumuza gideceğiz. Teo Başkan da gidiyor orada. TR Spor. Amcam, o da amcam. Demin zaten çok güzel açıklamalar yaptı bence. Aman Teoman. Allah Allah. Tepesine çıkacak ille ya. Anın gibin. Yolda gelirken video çekemedik işte. Amcam şey yapıyordu. Sürüyordu. Öyle olunca pek de çekmedim. Lan yine mi be? Ya şimdi burada 3 mahsul karışık olduğu için gençler şey oluyor. Dolama yapıyor. Valla Teospor ne yeniyor lan? Teospor patladı lan, yargıyı dağılıyor. Valla ciğerini söküyor yalnız gençler yani. Yine tıkadı deme valla. Ortadaki helazona ot sarıyor dayı. Daha ıslak yerler var. O yüzden de helazona sardığı için bir de onu açmayla falan uğraşıyoruz.
Tümo'ya 3 remork taktık dediğim gibi. Bekleyin onları da şöyle bir daha bir göstereyim. Şuradaki patpat da bizde, o da Sefa amcamdan geldi. O da oraya geldi. Gördüğünüz gibi Tümosan, remork, remork ve yine remork. Şu remorka çadır serdik işte, o eski bir remork, hatta ikisi de eski remork bunların. O yüzden hani sağından solundan şey kaçırmasın diye. Allah Allah. Bin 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 motora bin. Öf. Vallahi. Anne o biçeride vallahi tıkadı. Eyvah. Alem gidiyor vallahi. Harman vakti dayı zaten. Nesini göstereceğiz ki daha fazla da. Ya bir çere de yakından ya son diğer arazide yanına bineceğim en azından, hani konuşmasam bile, yani konuşmama sebebim bu arada çok boğuk ses geliyor. Niyeyse bu telefonda var bir sorun da çözemedim. Aşırı yüksek sesle çok boğuk lagır lugur ses geliyor. O yüzden Hars. Bu sefer iyi doladı herhalde. Şöyle biçerin yanına doğru gideyim ben de bir daha açarım. Nasıl tıkadığına görün. Bekleyin ben bir yürüyeyim şuradan oraya kadar. Orada açarım tekrar kayıt. Hadi görüşürüz, bay bay. İçeri doğru gidiyorum dayı. Hala çözemediler. Bir gidelim bakalım. Biz de bakalım. Gördünüz mü? Bura 3 tane farklı olduğu için yulaf var, buğday var, bir de fi tohumu var. O yüzden böyle olmuş. Neyse açıkta yaklaşalım da devam ederiz yine. Hadi görüşürüz. Üstad biçime tam gaz devam. Türk bayrağımızı da gösterelim şöyle de sıkıntı çıkmasın yani. Reis bu iş böyle yapılır.
Hadi bakalım yeter bu kadar. Kapatıyoruz. Görüşürüz. Yani daha ne olacak dayı? Biçerin üstünde de video çektiğimize göre yeter yani zaten. Daha nesini göstereceğim ki. Belli olmaz ya, çekebiliriz yani. Hadi görüşürüz. Bay bay. Gençler farklı bir telefona geçiş yaptım. İnşallah görüntü kalitesi fazla düşük değildir bunun da. 50-70 canavar ya. Timo da orada yatıyor ha. Devam devam devam. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bu da benim kendi telefonum. Bir de bununla çekeyim dedim. Yine diğer telefona geçtim. Biraz da bununla çekeyim. Reis. Gördüğünüz gibi şuralar falan komple biçildi. Buraya adam ikinci ekim mısır ekmiş mesela. Zalım Timo yatıyor orada. Şu kadar bir yer kaldı işte burada. Burayı da bitsin de. Bizim arazilere tekrar giriş yapacağız.
Neyse hadi bakalım, görüşürüz. Yeter bu kadar. Evet gençler, şimdi tekrar bizim araziye doğru geçiş yapıyoruz. Arkamda 3 remorkla gidiyorum. Şimdi biçerin yanında amcam var. Ben de traktörü götürüyorum yavaş yavaş. Şuradan şöyle gidelim. Oradan da toparlarız. 277'de orada duruyor Ferguson. Gördüğünüz gibi tarlamız tabi düzgün değil biraz. Zıplamalar yapabiliyor bu arada. Ama o kadar da olur. Biçer döver gidiyor bakın gençler. Gördünüz mü içeri? Valla epey terledik yalnız ya. İçeride bizim orada araziye giriş yaptı şimdi. Ben de yola çıktım sayılır zaten. Gidiyoruz dayı. O ne la, bura niye bu kadar yamuk? Şu arkadaki remorktaki dökülmesin diye biraz şöyle gözetleyelim. Tamam, hiçbir sorun olmadı. İçeride girdi, biz de gidiyoruz. Kanala abone olarak ve like atarak artık bak kendimi göstermiyorum zaten, onu anlamışsınızdır dayı. Şey edin şöyle kendimi de göstereyim. Ya bunlar niye bu kadar yamuk ya? Şöyle şuradan girelim bari ya. Ya arabayı yatıracak şerefsizim. Klimayı açtım mala, ne olacaksa olsun gençler. Yanıyoruz. Cayır cayır yanıyoruz. Şu koluma baksana da bakın. Cam çerçeve her yer kapalı değil. Sadece klima çalışıyor şimdi. Şurada bir de duralım. Direkt şuradan geçiş yaparız daha sonra. Motoru şöyle gölgeye çekeyim de. Neyse ya, zaten burada da bir şey yapacak bir şey yok. Ramor şuraya çekivereceğim ben de. İstop edeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Burası da son tarlamız. Bakalım buradan da ne gelecek. Vaziyet ne olacak? Burası da aşırı aman aman büyük bir arazi değil zaten. Burayı biçeceğiz işte. Bizim bitiyor işte. Amcamların da bir yer var. Bakalım işte onlar pat patla gelmiş. Onların da biz alıvereceğiz. Olmadı çünkü hani patpatın deposu arkasındaki kasası yetmez almaya. Bilmiyorum, duruma göre bakacağız. Buralar yatık olduğu için bu şekilde biçmiş. Maşallah sap da tane de güzel çıkıyor reis. Çobanlarla özerler diyor. 2 numaralı biçer döver. Totalde 3 tane biçer döverleri varmış. 2 tane 50-70, bir tane TC 580. O 2019 modelmiş. O şu an yan köydeymiş. Bu iki 570'lerde bizim köy, 50-70'lerde bizim köydeymiş. Bakalım. Durum bu şekilde. Video kapanışı yapayım. Burada salayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videodan çıkmadan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Olaylar bu şekilde gelişiyor. Gördüğünüz gibi. Dönüşünü de çekenle kapatacağım. Yeter dayı, ne yapacağız? Hadi görüşürüz. Bay bay. Bakın size biçerle kapanış yapıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi koş, çok ayarlı mı?
Ayarlı. Bakın yine de. Evet, biçilecek arazimiz de bitti dayı. Hep video kapanışı yapıyoruz anasını satayım. Son biçerlerimizi de çektiğimize göre bitmiştir. Olaylar bu kadardı. Hadi görüşürüz.